Koronavirüs, çip krizi ve özellikle Türkiye'nin ekonomisinin son günlerdeki kötü gidişi sebebiyle araç fiyatlarında ciddi artış yaşandı. Türkiye'de otomobil piyasalarındaki bu artış ile birlikte vatandaşlar otomobil almakta güçlük çekmeye başladı. Bunun üzerine ise dünyadaki çeşitli otomobil firmalarının Türkiye pazarına ucuz otomobilleri ile gireceği söylemi ortaya çıkmaya başladı. Türkiye'deki otomobil piyasası hükümetin yanlış ekonomi modelleri ve hamleleri ile aslında pek çok pazardaki modele göre fiyat olarak üst seviyede yer alıyor. Yani ülkemizde satılan en ucuz, en boş model bile aslında dar gelirli vatandaşlar için fazlasıyla modern diyebiliriz. iki yüz elli bin liranın altına sıfır otomobil kalmadı. Ülkemizde ucuz otomobil almanın temel anahtarı da en boş pakete ve güvenlik olarak birçok eksikliği bulunan bu otomobil modellerinin Türkiye'de satışa çıkması. Eğer bu ucuz modeller Türkiye'de de satışa sunulursa, iki yüz elli bin T L altına, sıfır otomobil almamız mümkün olacaktır. Türkiye'de hal böyle iken Hindistan'ın önde gelen otomobil üreticilerinden biri olan Tata, ülkemizdeki etkinliğini arttırmak için düğmeye bastı. İddialara göre Hintli otomobil markası Tata, en ucuz otomobili olan Tiago modelini Türkiye pazarında satışa sunmak için geri sayıma geçmiş durumda. Tiago, Tata'nın en iyi fiyat performans modellerinden biri olarak biliniyor. bin yüz doksan dokuz santimetre küplük motorla gelecek olan Tiago yetmiş iki beygirlik güç üretiyor, beş koltuk kapasiteli H B modelin maksimum torku ise doksan beş Newton metre. Yolcu ve sürücü hava yastığı opsiyonuna sahip olan Tata Tiago'da klima da bulunuyor.